Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün biraz nostaljiden konuşmak istiyorum. Biz poşetlerimizi, naftalinli poşetleri açtık. Ee, uzun yıllardır biriktirdiğimiz, yapmakta olduğumuz tüy çaparilerimiz var. Ben müsaadenizle bunlar hakkında biraz sohbet etmek istiyorum. Şimdi şu şekilde arkadaşlar. Bunlar e, sekiz numara. Bunlar bu arada e, takımların hepsi ibrişim bağlamadır. Bunların hiçbirinde oje yok arkadaşlar. Hepsi ibrişim. Bunlar biraz işte uzun yılların emeği çalışmasından diyeyim. Şimdi şu şekilde sekiz numara çalışıyoruz. yirmiye sekize yirmi. Bu şekilde çalışma yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar esas benim konum şu. Bakın bunlar kas tüyü, göğüs tüyleri. Bunlar üç numara yine sıfır otuz köstek. Bunlar uskumru, sardalya, tırsi, e, efendime söyleyeyim eşek istavritleri. Bu tarz balıklar için ağırlıklı. Şimdi bazı arkadaşlar bunların kullanım şekliyle ilgili bazı sorular soruyorlar bize. Biz bunları tekneden arkadaşlar beşli, onlu, yirmili gruplar halinde yapıyoruz. Şimdi örneğin daha önceki videolarda bahsini etmiştik bunların aslında ama şimdi bunların onlu yaptığımızda uskumrudan bahsediyorum. otuz otuz beş gram kurşun ileriye atarak sıyırtma sistemiyle aldığımız, yani sıyırtma sistemiyle bunu kesinlikle kullanabiliriz şu şekilde. Kamışı ileriye atıyoruz, birkaça kadar sayıyoruz. yediye sekize kadar sayıp kafayı kapatıyoruz. Ve e, sıyırtma sistemiyle uskumruyu alıyoruz. Bu onluda, beşlide de aynı şekilde, yirmilide farklı oluyor arkadaşlar. yirmilide yarım kilo, dört yüz gram kurşun kullanıyoruz. Çünkü bu yirmi yine. Bunu dikeyde kullanıyoruz. Bu bahsettiklerimi yatayda kullanıyoruz. Bunlar tamamen el işçiliğiyle yapılıyor. Arkadaşlar bu şekilde <clears throat> bunları üç numara iğne sıfır otuz, bunları istavritte de kullanabilirsiniz. Teknelerden, köprüden, boğazda da kullanabilirsiniz iri eşek istavritleri için. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor işte bu kadar iri iğne istavrite olur mu? Evet olur arkadaşlar. Biz yeri geliyor palamut çaparilerine bile atlıyor istavritler. Bunu boğazdan şu şekilde. Şöyle yakın alırsan olayın ciddiyetini kavrama açısından anlatıyorum. Şimdi e, bunu boğazdan kullandığımızda bugüne kadar hiç görmediğimiz istavritler var. Bunlar sıyırtma sistemiyle alınıyor. İşte yarım kilo, yedi yüz elli gram, bir kilo, bir buçuk kilo. Biz bunları Sarayburnu'nda çok gördük arkadaşlar. İşte o ulaşılmayan istavritlerin takımı bunlardır. Boğazdan, köprüden kesinlikle kullanabilirsiniz. Bu tarz takımları kendiniz de yapıyor olabilirsiniz. Yani tüyün önceliği çok ötedir arkadaşlar. Tüy e, şu şekilde ifade edeyim.
Her zaman bir sıfır öndedir. Çünkü balık irileşmeye başladığı zaman sime atlamıyor. Tüy ve yemlilere atlıyor. Biz o yüzden tüyün önem, tüye çok önem veriyoruz. Bir de bu hala otuzlu, kırklı, ellili yılların takımları bunlar. Hala ustalarımızdan öğrendiğimiz şekliyle biz bu geleneği devam ettiriyoruz. Şu şekilde bir çeker misin? Bu torbaların hepsi naftalinin arkadaşlar. E, güvelenmesin diye tabi bu arada. Naftalin o işe yarıyor. Takımları bozmasın, kösteklerimizi, tüylerimizi bozmasın diye. İşte mesele bu arkadaşlar. Yani tüyün önceliği çok ötedir. İnşallah bu zanaat unutulmasın. Biz bunu devam ettirmek istiyoruz. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.